Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bedwars sunucusuna nasıl girilir onu göstereceğim. Hazırsanız çok vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak çok oyunculuğu hemen basıyoruz. Buradan sunucu ekleye basıyoruz. Sunucu ekleye bastıktan sonra sunucu adına m c nokta gamster yazabilirsiniz. Ben klasik sıradan Gamster yazdım. Sunucu adresine m c nokta gamster nokta org yazmanız yeterli. Bit diye basıyoruz. En alta iniyoruz ve sunucumuz aşağıda bulunmakta. Giriyoruz sunucuya. Girdik. Hemen buradan kayıt olmanız lazım. Evet, ben kayıtımı yaptım. Hemen elimde bulunan pusulaya sağ tıklıyoruz mouse'la. Sonra burada yatak var. Bedwars oluyor. Sonra hemen o dördünden biri kafaya basıyoruz. Ve başlamaya başlıyor. Bu arada sunucu yabancı olduğu için burada yani yabancılar var genellikle. Türk bulmanız biraz zor olur. Hemen e, kırmızı grubu seçelim. Sizin izninizle ben de bir el oynarım. Siz de izlersiniz. Ve başladık. Ben size klasik bir şarkı koyuyorum. İyi seyirler.